Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Route Awancy'nin uzun kullanım ve neler yaşadım ve inceleme videosunu anlatacağım. Hangi parçaları var ve kronikleri neler, sorunlar neler, size bunları aktaracağım. Öncelikle lastiklere gelelim. Lastiklerde ön ve arka olmak üzere Maxxis Ardent bulunuyor. 29 jant bu arada. 2.25 kalınlığı lastik. Gayet güzel lastik. Gerçekten gayet güzel. Ben bayağı beğeniyorum. Bu lastikler stok olarak geliyor. Hiçbir şey eklemedim zaten bisikleti. Stok olarak aldım, biniyorum. SR Centaur XCM 100 maşası var burada. 29 jant. 100 milim. Kitlenebilir aynı zamanda. Burada ön arka olarak MT200 var. Zımba gibi tutuyor. Vallahi benim işimi görüyor. Çok güzel bir fren. Aynı şekilde Juas vites kolları var burada. Ön ve arka olmak üzere. Gayet güzel. XC gidon boğazı var. Ama burada XLC olarak görmüyoruz evet ama ürünün açıklamasında zaten yazıyor. Yani bisikletin açıklamasında yazıyor. Gördüm ben orada. XLC işte. Burada maşa kitleme özelliği var burada. Acikler gayet iyi tutuyor. Hiç erimedi şu ana kadar. Zaten o kadar fazla kullanmadım. Şurada şu detay var. Yere atıyorum düşünce nasıl diyeyim, orası kötü durur ama burada hiç şey olmuyor yani. Burada destek var zaten. Yani bir önceki bisikletlerde zaten, bir sonraki bisikletlerde zaten illa bunu görürüz. <clears throat> Pedala gelecek olursak pedal gayet iyi tutuyor. Zımba gibi tutuyor yani. İşimi görüyor. Yani değiştirilir mi? Değiştirilir. İşim görüyor yani. Bir süre kullanılır. <clears throat> İki yaprak ayna kol var burada. İşimi görüyor burada. Yani bilmiyorum, tek yaprağa geçsem mi bilmiyorum ama yani bence şu an geçmeye gerek yok zaten. Ön şey kullanmıyorum. Yani bilmiyorum, size bağlı ama size kalmış bir şey. Yani burada ön aktarıcı var. Hiç kullanmadım ben bu arada bu aktarıcıyı. Arkada da Maxxis Ardent var. 2.25 kalınlığı aynı şekilde. Burada <clears throat> Jues diş, pardon, Jues dişli var burada. Jues FD 3020 aktarıcı var. Gayet güzel bu arada. <clears throat> Burada göbeğimiz var. Yani gayet güzel ses çıkarıyor. İşimi görüyor yani. Şöyle kırılma falan da olmaz zaten. <clears throat> Yani ismi de Shimano HB QC 300. <clears throat> Gayet güzel. Ben beğeniyorum yani. Balatalar yani 2 aydır öyle basıyorum, öyle fazla bir şey olmuyor ama yani hiç bitmedi yani. Bilmiyorum, garip geldi ama. Diskler de gayet güzel. Hiçbir sorun yok yani. Gayet iyi. Bisiklet bu arada full Jues set bu arada arkadaşlar. Öyle kötü bir bisiklet değil, haberiniz olsun.
Burada ayaklık var. Ayaklığı ben balkonda tuttuğum için kullanıyorum ama hareket yapanlar bunu kaldırabilir. Zaten bisiklette hardtail olduğu için yani aynı zamanda 4 jump gibi duruyor ama yani 4 jump'a da çevirebilir bisiklet aslında. Çok güzel hareket bisikleti olarak gözüküyor. Yani böyle bisiklet. Şimdi uzun kullanım sonrasına gelince ben bisiklette uzun kullanım sonrası nasıl diyeyim, öyle pek bir şey yaşamadım. Bisiklet bayağı keyifli bisiklet yani. Öyle zararını görmedim. Kroniğini de görmedim. Sorun yok, problem de yok. Ülkede bu bisikleti öyle fazla yok yani. Birkaç kişi almıştır ya. Bilmiyorum ama hiç videosu yok çünkü. İşte ilk çeken benim bu <clears throat> modelin, Root'un. Gayet iyi. Yani uzun kullanım sonrası bir şey diyemem yani. Gayet güzel, lastikler hiç erimedi bile. Arka ufak o kadar yani. Bir şey değil yani. Öyle gayet keyif alarak sürdüm uzun kullanımda. Hiçbir şey olmadı. Daha falan çıktım. Hiç öyle falan bana daha da sorun yaşattırmadı. Bayağı konforlu yani. Bir enduro sürüyormuş gibiydi. Gayet iyi yani. Hiçbir merdiven falan atlamadım ama teker ara sıra yaptım yani. Bayağı güzel keyif veriyor. Zaten bunu 4 jampa çevirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videoları da gelecek yakında. Yani böyle hiç kroni falan yok. Sorun yok. Marka burada Ruut Awancy modeli. Gayet iyi. Biraz Bizan MTX 7400'e benziyor ama gayet güzel ya. Gerçekten çok güzel bir bisiklet yani. Öve öve bitiremeyeceğim bir bisiklet bu. Gayet güzel arkadaşlar. Bunun gibi videolar atacağım. Hatta bisikletle nasıl diyeyim, merdiven ve freeride tarzı videolar da atacağım bununla. Alacaklar bu videoyu izleyip ona göre alsınlar. Ya dediğim gibi bisikletin hiç kroni yok bu arada. Yani kroniye falan bakacaksanız hiç kroni yoktur. Bisiklet keyiflidir. Ona göre alın yani, söyleyeyim. Bisikletin şu an sıfır fiyatı 30.000 TL'den satılıyor. Ben şu an ilanda, keyfi ilanda şu an bu arada 28.000 TL'den ben bunu ilana koydum. Öyle sahibinden bakabilirsiniz hatta. Yani 30.000 TL değer mi? Değer. Aslında o para Carraro falan alabilirsiniz ama böyle Dorjump tarzı istiyorsanız hardtail falan değer. Yani Rock Rider falan bilmiyorum yani. Eski Rock Rider yani. Bilmiyorum, bana göre bu bence. Onlar alt üst set. Bu ise full QS MT200 yani. Siz düşünün. Bir de dolduracaksınız onlara. Yarısı doldurulmuş yani bunun. Öyle söyleyeyim. Neyse dostlar. İyi günler dilerim size. Haydi herkese iyi günler.